Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma ıspanak salatası yapmak için geldim. Daha yeni tanıştım bu tarifle ama çok beğendim. Çok sıkça yapmaya başladım. Beni bu tarifle tanıştıran arkadaşıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yaklaşık 300 gram kadar güzelce bir sirkeli suda bekletilmiş, çok güzel yıkanmış ıspanağım var. Böyle küçük küçük kestim arkadaşlar. Şu boy, istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Öncelikle karıştırma kabıma o ıspanaklarımı alacağım. Bir çay kaşığı tuz ekleyip elimle yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle biraz siniştireceğim. Evet, anlattığım işlemi uyguladım. Ispanaklarımı tabii ki tuzundan arındırdım. Tekrar yıkadım ve sularını sıktım. Şu an biraz daha kurular. Şimdi diğer aşamalarına geçelim. Bence bu salatanın olmazsa olmazı yeşil elma ve nane arkadaşlar. Bir küçük boy yeşil elmam vardı. Onları ince kesim yaptım. Boyutları size kalmış, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Göz kararı nanem var. Hemen onları da küçük ince bir şekilde kesip karıştırma kabıma atıyorum. Şimdi kabımın içine bir orta boy rendelenmiş havucumu ve göz kararı dereotumu kesip atıyorum. Ispanak salatama diğer bir yakışan tat da 2 yemek kaşığı kadar nar ekşisi ve 1 yemek kaşığı kadar da zeytinyağım var. Hemen ekliyorum. Nar ekşisi gerçekten çok yakışıyor salataya. Ve 2 çay kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. Ispanak salatam masama gitmek için hazır. Hemen sunum tabağıma aldım ve masama götürüyorum. Gerçekten çok pratik, bir o kadar da lezzetli bir tarif. Bence denemelisiniz. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.